Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır börek yapacağız. Bir diğer adı da Adana börek diye de geçiyor. Bunun için ara sosumuz için 1,5 su bardağı süt kullanacağız. 1, 1,5. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, bir paket kabartma tozu ekliyoruz. Bir çay kaşığına yakında tuz ekliyoruz arkadaşlar. Bunları bir güzel karıştırıyoruz. İyice çırptık. Ve bu börek için kullanacağımız malzemeler baklavalık yufka ve normal yufka. İkisini bir kullanacağız. 2 yemek kaşığı tereyağını da erittim böyle. Öncelikle yufkalarımızı açıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin içerisine bir adet baklavalık yufkamızdan aldık. Erittiğimiz tereyağından yufkamızın her tarafına sürüyoruz. 10 tane kullanacağız arkadaşlar baklavalık yufkadan. 10 tane alt kısmına, 10 tanesini üst kısmına kullanacağız. Böyle 10 tanesini yapın. Evet, 10 tane baklavalık yufkalarımızı dizdik. Görüyorsunuz aralarına tereyağı sürerek. Şimdi üzerine 1,5 tane böreklik yufka sereceğiz. Yaptığımız sostan döküyoruz her yerine arkadaşlar. Bu şekilde bol bol döküp İyice sürün. Evet, üzerine de 100 gram kaşar peyniri ve 100 gram beyaz peynir. Mozzarella da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bulamadım. Yani eriyen peynir olacak İçerisine kullandığınız peynir. Çok peynirli seviyorsanız 100 gramdan fazla kullanabilirsiniz. İlla 100 gram diye kullanacaksınız diye bir kaide yok. Size kalmış. Mozzarella olur. Ardından cheddar olur. Ben sadece kaşar ve beyaz peynir kullandım. Mozzarella bulamadım. Biraz da pahalı bir peynir zaten mozzarella. Siz elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Böyle yaptıktan sonra şimdi üzerine 1,5 tane daha yufka sereceğiz aralarına sos sürerek. Yani toplam 3 adet yufka kullanıyoruz arkadaşlar. 3 adet yufkayı bir buçuğunu alta, bir buçuğunu da üste. Toplam 3 adet yufka olacak. Yine sostan sürüyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi sostan dökeceğim tekrardan. Ardından kalan 10 adet baklavalık yufkamızı kullanacağız arkadaşlar. Gene aralarına tereyağı sürerek. En son fırınımıza atacağız. Ben biraz fırçayla böyle her tarafına değdiriyorum sosumuzdan. İlk defa yapıyorum gene bu böreği. Adana'da meşhur bu tarz börek. Peyniri sünen börek diye geçiyor bu. Umarım güzel olur. Başarabilirim. Evet, hepsini yaptık. Kalan 10 tane yufkamızı da, baklavalık yufkamızı da üzerine aralarına tereyağı sürerek Üst üste ekledik. Şimdi kalan yağımızı da en üst katımıza sürüyoruz. Ve 200 derecede ısıttığımız fırınımıza altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Kızartın. Hani nar gibi kızarsın. Hemen kızardı aman pembeleşti deyip çıkartmayın. Ben size son halini de göstereceğim zaten. Şimdi dilimleri ayıracağız. Yani keseceğiz böreğimizi. Kestikten sonra fırınımıza göndereceğiz. Dilediğiniz gibi kesebilirsiniz. Ben küçük küçük kareler şeklinde keseceğim böreği. Böyle her yerine kalan yağımızı gezdirdik. Şimdi keselim. Baklavalık yufka olduğu için biraz zorlanabilirsiniz. Böyle küçük küçük kesin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde dilimlere ayırdım. Şimdi fırınıma gönderiyorum. Evet arkadaşlar, böreğimiz fırından çıktı. Bu şekilde kızartın arkadaşlar. Böyle nar gibi olsun. Şu an çok sıcak, dokunamıyorum. Ama görüyorsunuz. Çıtır çıtır. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir börek oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Bildirimleri açmayı, videoları da beğeniyoruz arkadaşlar. Birazdan dilimleyeceğim. Şu bir 5 dakika ilk sıcağı çıksın. Bakalım bizim de böreğimizin peyniri sünecek mi? Arkadaşlar, al. O kadar sıcak ki görüyorsunuz. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.